Herkese SVA, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. Merkez baskınındayız. Alistar aldım. AP alistar yapacağım. Umarım bol bol tek attığım bir oyun olur. Herkese iyi seyirler şimdiden. Bu arada oyunu bilmeyenler için çok ufak bir özet geçeyim. Bildiğimiz Sihirdar Vadisi'nin biraz daha küçültülmüş hali. İki tane lane var. Orman iki kişi. Qiyana ve kim lan diğeri? Lux. Lux orman olmasının bir önemi yok. Burada herkes orman kesebiliyor, her şey dönebiliyor. Bir sıkıntı yok. O şekilde şurada bir red var. Ormancılar burada kapışıyor. Burada baronumuz var. Vadinin alameti kendisi. O şekilde. Bir de oyunun içinde etkinlikler var. Mesela bu oyunun ilk etkinliği Urf. Yani yaklaşık 1-2 dakika sonra Urf'ta kapışacağız. Umarım orada Alistar iş yapar. MF'cim oyun başladı canım. Gülüm oyun başladı. Geri zekalı oyun başladı. Oyun bitti ama koyayım sen gelene kadar. Zınk. <laughs> Çok güzel çağırıyor. Vur oğlum. Büyü ben alayım mı ya? Ya Allah'ım. Yaktım onu. Allah'ın. Mis vuruyor adam. Buradan bir gecenin tırpanı ver. Hadi. Nice. Red Savaş'ın oldu. Uzamış. Çarp niye atmıyorsun demiş.
Bir rakip katledildi.
W daha çok vuruyordu galiba. 55-110. Aynen. Aha. Aa çaldım lan. 500 gold. Ya, ölüyorsam öleyim. Çaldım mı çaldım. Kill parası. Koş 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 koş. Hayırdır kardeş? He? Mö. Zınk. Zınk. Aha. Sen de gel. Oha skill atamadım. Aa Urf geliyor. Tak. Push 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 push. Push push push. Bir de base. 6'da oldum. Şimdi var ya size neler çektireceğim Urf'ta. Şunu bekleyeyim, bunu da alayım. Hadi.
10, 9, 8, 7, 6.
Yani bir Master Urf'ta bize sıkıntı çıkarır. Bir de Bel'Veth herhalde fıçık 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 her yere kayacak. Let's go. Hadi bakayım.
Earth kapışması. Siktir git. Aha. Zınk, hoş geldin. Ultiyi de basalım. Zınk, seni şöyle atalım. Zınk, zıplatalım. Kim var orada? Zınk. Zınk. <laughs> Zınk. Zınk. O da buraya atladı. Nerede lan? Heh. Ben direkt dalıyorum ya. Takım yardım. Tak. Tak, zıpla oğlum. Tık. Aynen. Aynen Master Meditations. Aynen kanka. Bırak lan çocuğu. Aha. Penta. Aa, çaldı. Enti. Oh.
Takımın curcunadan galip çıktı.
Kendi aranızda halledin.
Bir rakip katledildi.
15 asist. <laughs> 10 kill'di Sylas. Yok ettik oyunu ya. Ben direkt dalarım MF. Haberin olmasın. Tak. Oha, yarıcan koydum çocuğa. Sen ne yapıyorsun lan? Ha, ulti basayım gel. Niye öyle bir şey yaptım ben? Tak. NT. Şu arka tarafı kestik mi şöyle? Çok iyiyim. Plate alalım da öyle base alalım ya. Aha. Ben buna dalarım. Buna da oynarım. Çok güzelsin. <laughs> Oğlum kime uçsam sıçra atıyor. Ben bir base'e gidip şunu alayım da o zaman görüşelim. Kozmik hızlandırıcı önemli. Onu çekelim direkt. Bu arada sevgili izleyenlerim, takipçilerim, abonelerim, canlarım, can içlerim. Videolarım 300-400 izleniyor ama abonem 80. Sizden ricam, videolarım hoşunuza gidiyorsa abone olmanızı istiyorum. En azından bana destek olur, kanal gelişir. Ben de günden güne gelişiyorum, yeni şeyler öğreniyorum. Editlerimi daha iyi hale getiriyorum. Ona double atmak istemiyorum ya, Q'm yok diye. Ama şunu atarım. Ha, buna da atarız. Zınk. Ne diyordum ha? Abonelik dileniyordum. Bu yüzden hoşunuza gidiyorsa beğenin, yorum atın, abone olun. Ben de gelişeyim. Sizlere daha iyi videolar çıkarayım, daha iyi içerikler çıkarayım.
Lan. Sana bir uçarım. Geldi mi? Yok. Oğlum beni bırakın, uçmak istiyorum.
30 saniye içinde
Oo, ateş çemberi he. Başka şeyler de konuşabiliriz. Mesela istediğiniz bir çar olursa bunu ya bir önceki videomda ya da iki önceki videoda söylemiş olmam lazım. Şimdi hangi videoyu attığımı hatırlamıyorum. 13 yıldır LoL oynuyorum. A'dan Z'ye bütün şampiyonlara hakimim. İstediğiniz bir rol olursa, rolde bir şampiyon, bir item, item denemesi vesaire. Yüksek elo olur, düşük elo olur. Denerim, çekerim. A'dan Z'ye öğretici de çekebilirim isterseniz. Bildiğim her şeyi anlatırım, aktarırım. Tak. <laughs> Aha, yakma bana da geldi, sıçtınız. Ben buraya bir gir çıkı yapacağım ya. Aa, adamı kestim direkt. Ben kule altına dalacağım. Sıçra sıçra. Easy. Şunun gold'unu bekleyelim. Heh. Şimdi kızdım işte. Şimdi bunu da aldık. Uzarsa oyun direkt Rabadon'a gideceğim ya. Şu bir koyayım yamulsun istiyorum. Kaç vuracağım acaba? Hoh. Hemen bir turda şu arkadaşa çakalım. Aha, buz mezar kanka. Tık.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Katliam. Bir rakip katledildi.
AFK falan da yok değil mi lan? Baya dümdüz yok ettik adamlara. Alistar bir daha oynanır ya. Çok keyifliymiş. Baron mu alıyoruz? Ha, baron alıyorlar. Güzel, baron da geldi. Şunu da alalım.
Oh oh. Sylas 20.000 gold verdi herhalde. Adam Sylas'a dönüşüp bizimkini kesti. Kullanıldık la. Hayır, ne 2'de 2'si 3'te 5'i. Yapmayın öyle şey. Ben yetişemedim. Ne yapacağız? Oturacağız, bekleyeceğiz bunlar gelecek diye. Şurayı da totemleyeyim. Heh. Burada duracağız böyle. Bunlar da base'de farmlayacak. Aha.
30 saniye içinde curcuna kopacak.
Arabayı it. Master at o Q'yu da bak ne yapıyorum. Vallahi savaş sonunda. Sürpriz isim çıktı. Ho ho ho. Babacım mö diye bağırmalık maç ya. Çok güzel oyundu, çok <laughs> eğlenceliydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, daha fazla video için de abone olmayı unutmayınız. İyi günler dilerim.